İklim krizi 21. yüzyılda gezegenimizin karşı karşıya olduğu en büyük sorun. Bunun en önemli sebebi ise enerji üretimi için sürdürülebilir olmayan fosil yakıtların kullanımıdır. Bunu verilerle açıklayalım. Uzun yıllardan beri fosil yakıtlar dünya enerji tüketiminin %80'inden fazlasını karşılıyor. 2018 yılında dünya enerji üretiminin %31'i petrol, %26'sı kömür ve %23'ü doğalgaz yakılarak gerçekleştirildi. Petrol, kömür ve doğalgaz gibi fosil enerji kaynakları kullanıldığında yenilenebilir enerji kaynaklarına göre başta karbondioksit olmak üzere çok daha fazla kirletici madde ve sera gazı üretirler. Sera gazlarındaki bu artış küresel ısınmaya ve aşırı iklim olaylarına sebep olduğu için fosil yakıtların kullanımı iklim krizinin en temel sebebi olarak gösterilir. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin geniş kapsamlı raporlarında zamansız ve sık gerçekleşen tayfunlar, aşırı yağışlar, sıcak dalgaları ve kuraklık gibi iklim afetlerini durdurmak ve felaketleri önlemek için dünyanın sıcaklığındaki artışın 1,5 derece santigratla sınırlandırılması gerektiği ifade ediliyor. Dünyanın ısınmasını durdurmak mümkün. Fosil yakıtları yerin altında bırakarak güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak 1,5 derece santigrat hedefine ulaşabiliriz.